Bugün sizlerle Sade Survival'ın yedi pardon beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ben e, hopperlar için malzeme toplamıştım. Onları pişirmiştim. Sizle beraber şu an ne yapacaktık? Bana chest lazım olacaktı. üç hopper için. Nasıl oluyor ya? Evet, bir, iki, üç. üç tane hopper aldık. beş. Bana altı tane lazım ondan. Şimdi yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar iyi dinleyin beni çünkü gerçekten hopperların bağlanışları çok önemli arkadaşlar. Lan! Evim gitti. Ulan piç. Ulan mal. Ödüm patladı ya. Ulan creeper. Gitti ev ya. Şimdi evi yapacağız. Evi hemen yapalım. Gitti ev ya. Şurada cam vardı galiba. Evet arkadaşlar, ben şuraya. Allah'tan cam vardı yanımda arkadaşlar. Bitmemişti. Her yer. Köşeler hariç. Şöyle koyalım arkadaşlar. Çok sinirlendim ya. Tamam arkadaşlar, camları koyduk. Allah'tan çok bir şey olmadı. Creeper patlamasın da.
Evet arkadaşlar, şimdi hopper yapımına başlıyoruz. Ya bu bilgisayar beni tutar. Arkadaşlar şöyle eğilerek koyuyoruz, yoksa olmuyor arkadaşlar. Üçüncü kademe de olacak arkadaşlar. Amaç şöyle şöyle bir şey yap arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, chest'ten yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi eğilerek yine buna basıyoruz arkadaşlar. İkinci, üçüncü hemen. Evet arkadaşlar, otomatik fırınımız hazır. Evet, otomatik fırınımız da hazır olduğuna göre gördüğünüz hepsi buraya geldi. Hopper'ın içi. Evet arkadaşlar, kapı yapacağım. Kararımı verdim.
Evet arkadaşlar, öyle bunu da <coughs> yapalım. Ve ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı sessiz kaldım. Konsantre olmuştum. Arkadaşlar yapımı kolay ve çok yani işe yaradığını düşünüyorum ben. Saçma oldu evet. Kablosu. Odun israfından kaçındım. Oyun kasıyor arkadaşlar. Evet, işte otomatik fırınımız hazır. Aa ya aa. Yapacak arkadaşlar. Kapı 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 kapı. <laughs> Arkadaşlar demir kapı yapacak. Neredeyse. Kapatalım. Kapı. Kapımız. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Otomatik fırınımız. Herkese. Koş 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 koş. Ölürsen biter. Ölürsen biter. Ölürsen biter. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Arkadaşlar zırhımız olacak ama. Korkuyorum, gerçekten çok korkuyorum. Öleceğim yine ya. Arkadaşlar chest plate'im falan da yok. Böyle vurabilirsem ona. Öldü be.
Arkadaşlar ödüm bok karıştı. Uyuyalım şöyle. Çok korktum arkadaşlar. Bir an kaybedem. Öyle korktum ki. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde burada sonuna gelelim. Ee, otomatik fırın yaptık arkadaşlar bu bölüm. İkinci bölümde de galiba madene gideceğiz. Evet madene. Ee, gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Be- videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.